Merhabalar, Doçent Doktor Murat Erdoğan ben. Bugünkü videomda kapsamına göre maliyet yöntemlerinden olan tam maliyet, değişken maliyet, normal maliyet ve asal maliyet yöntemlerine yönelik önemli bilgiler paylaşacağım. Kapsamına göre maliyet dediğimiz zaman dört tane yöntemimiz var arkadaşlar. Bir tanesi tam maliyet yöntemi, diğeri değişken maliyet yöntemi, üçüncüsü normal maliyet yöntemi ve son olarak ilk maliyet yöntemi. Tam maliyet yöntemi dediğimiz zaman tüm maliyet unsurlarını maliyete eklememiz gerekiyor. Yani tüm maliyet unsurlarına tam maliyet yöntemi diyor ki ne olursanız olun ben sizi maliyete ekleyeceğim diyor. Söz konusu unsurlar direkt ilk madde malzeme giderleri, direkt işçilik giderleri, genel üretim giderlerinin sabit kısmı, genel üretim giderlerinin değişken kısmı. Tam maliyet diyor ki hepinizi ben maliyet unsurları olarak alıyorum. Hepinizi ekleyerek bir maliyet sonucuna e, ulaşıyorum. Tam maliyet yöntemi tüm maliyet unsurlarının maliyete dahil edildiği yöntemdir. Dönemin üretim giderlerinin tamamının direkt, endirekt, sabit, değişken olup olmamasına bakmıyoruz. Dönemde üretilen mamullerin maliyetine bu unsurların hepsini aktarıyoruz. Tam maliyet yönteminde maliyeti hesaplanacak birime önce direkt giderler veriliyor. Daha sonra da endirekt giderler bir takım dağıtım ölçütleri kullanarak söz konusu maliyetlere yükleniyor. Bu yöntemde arkadaşlar üretilen mamul maliyeti direkt ilk madde ve malzeme giderleri, direkt işçilik giderleri ve endirekt gider niteliğinde olan genel üretim giderlerinden oluşuyor. Ülkemizde söz konusu tam maliyet yöntemi yaygın olarak kullanılan bir yöntem. Yöntemin yararına gelecek olursak her mamulün satış fiyatına göre bütün giderlerden sonra bırakabileceği kar unsurunu görme imkanını veriyor yöneticilere. Peki yöntemin sakıncası var mıdır? Vardır. Endirekt giderlerin maliyetlere yüklenmesinde bazı dağıtım ölçüsünden yararlanılması zorunluluğu söz konusu dağıtım ölçülerinin bazen subjektif olabilmesi, bu durumda da elde edilen bulguların güvenilirliğini etkilemektedir. Buna ek olarak sabit giderlerin üretim hacmiyle bağlantısı olmadığından bu giderlerin mamul birimi başına düşen payı aslında üretimin fazla olduğu dönemlerde düşük, üretimin az olduğu dönemlerde ise yüksek olmasına neden olacaktır. Bu da ne gibi bir sonuçla ortaya çıkacak? Maliyetlerin dönemler arasında büyük dalgalanmalar göstermesine neden olacaktır arkadaşlar.
İkinci yöntemimiz değişken maliyet yöntemi. Değişken maliyette diyor ki ya ben sabitleri sevmiyorum, onları istemiyorum. Bu kapsamda da ben direkt ilk madde malzemeyi maliyete eklerim. Direkt işçilik eklerim. Genel üretim giderlerinin sadece değişken kısmını eklerim. Neden? Çünkü ben sabitleri sevmiyorum diyor. Diğer bir ifadeyle maliyetlerin yalnızca değişken giderlerin esas alınarak hesaplandığı yöntemdir arkadaşlar değişken maliyet. Bu yöntemde giderler değişken ve sabit olarak ayrılmaktadır ve maliyeti bulunacak birimlere yalnızca değişken giderler yüklenmektedir. Değişken maliyet yönteminde birim maliyetler tam maliyet yöntemine göre daha düşük olmaktadır. Değişken maliyet yöntemi kâra geçiş noktasının belirlenmesinde ve çeşitli yönetim kararlarının alınmasında daha etkili bir yöntemdir. Giderleri çünkü biz sabit ve değişken olarak ayırdığımızdan dolayı yönetimin alacağı kararlar karşısında etkilenebilecek değişken giderlerde bir değişiklik varsa bu değişiklik kolayca saptanıyor. Buna ek olarak sabit giderlerin dağıtımı söz konusu olmadığından dolayı giderlerin dağıtımındaki yanlış uygulamalardan ortaya çıkacak hatalar veya anlaşmazlıklar önlenmiş oluyor. Normal maliyet yönteminde de sistem şöyle diyor. Ben sabitleri az severim. Ne kadar seversin diye sorduğumuz zaman da sabit kısımları ben kapasite kullanım oranı kadar severim diyor. Yani direkt ilk madde malzemeyi alırım. Direkt işçilik giderlerini alırım. Genel üretim giderlerinin değişken kısmını alırım. Ancak genel üretim giderlerinin sabit kısmını az sevdiğimden dolayı ancak kapasite kullanım oranı kadar alırım diyor. Normal maliyet yöntemini arkadaşlar Türkiye Muhasebe Standartları içerisinde yer alan T M S iki stoklar standardı da maliyetlerin hesaplanmasında normal maliyet yönteminin kullanılmasını istiyor. Stoklar standardına göre arkadaşlar sabit genel üretim giderlerinin dönüştürme maliyetlerine dağıtımı üretim faaliyetlerinin normal kapasitede olacağı ihtimaline dayanıyor. Normal kapasite dediğimiz zaman planlanan bakım onarım çalışmalarından kaynaklanacak kapasite düşüklüğü de dikkate alınıyor. Normal koşullarda bir veya birkaç dönem veya sezonda elde edilmesi beklenen ortalama üretim miktarı olarak tanımlıyorlar.
Son maliyet yöntemim benim kapsamına göre maliyette ilk maliyet ya da asal maliyet olarak da adlandırılan yöntemdir. Şimdi ilk maliyet biraz ilkel bir maliyet yöntemi. Yani şöyle diyebiliriz. Bizim zamanımızda genel üretim gideri mi vardı diye bir soru soruyor ve genel üretim giderlerini ilgili maliyet hesaplamalarında dikkate almıyor. Neleri alıyor hocam? Direkt ilk madde malzemeyi ve direkt işçilik giderlerini alıyor. Günümüzde bu yöntemin uygulanması rasyonel değil arkadaşlar. Mantıklı değil. Neden? Çünkü günümüzde genel üretim giderleri maliyetlerde önemli bir pay tutmaktadır. Ve bu yöntemin uygulama alanı hemen hemen hiç yok. Bu yöntemde birim maliyet diğer yöntemlere göre genel üretim giderleri eklenmediği için düşük çıkacak. Stok değerlerini en düşük düzeyde göstermek isteyen e, kişiler e, için bu yöntem çekici gelebiliyor. Ancak dediğim gibi e, çok eski zamanlarda kullanılan e, bir yöntem ve genel üretim giderlerini dikkate almadığından dolayı alınacak kararların güvenilir olmasına, saptanacak maliyetlerin doğru sonuçlar vermemesine neden olacak bir yöntemdir. Şimdi daha iyi anlayabilmemiz için kapsamına göre maliyetlerle alakalı bir görsel hazırladım. Bakın görselin üst kısmında dört tane yöntemim vardı kapsamına göre maliyet yöntemimde. Tam maliyet, değişken maliyet, normal maliyet ve asal maliyet. Çerçevemizin sol tarafında da direkt ilk madde malzeme, direkt işçilik, genel üretim giderinin değişken kısmı ve genel üretim giderinin sabit kısmı yer alıyor. Şimdi tam maliyetle alakalı ne demiştik? Ben ne olursan ol gel diyorum size. Hepiniz gelin, ben sizi maliyet kapsamında sizlerden yararlanacağım, sizlerin maliyetimi ekleyeceğim. O yüzden bakın bütün o yeşille gösterdiğim tablodaki bu direkt ilk madde malzemeyi, direkt işçiliği, genel üretim giderinin değişken kısmını ve sabit kısmını hiçbirine ayrım göstermeksizin kabul ediyor, eklememiz gerekiyor. Değişken kısım ne demiştik biz değişken maliyette? Yani ben sabitleri sevmiyorum. O nedenle beni direkt ilk madde malzeme ilgilendirir, direkt işçilik ilgilendirir ve genel üretim giderlerinin sadece ve sadece değişken kısmı ilgilendirir diyor. Normal maliyette diyor ki ya ben değişken maliyet e, kadar e, böyle sert değilim. Ben genel üretim giderlerinin sabit kısmını alırım. Daha az seviyorum tamam ama hiç sevmemezlik de yapmıyorum. O zaman ben direkt ilk madde malzemeyi evet senin gibi alırım. Direkt işçiliği aynı şekilde alırım. Genel üretim giderlerinin değişken kısmını alırım. Ancak genel üretim giderlerinin sabit kısmını işletmenin kapasite kullanım oranı ölçüsünde e, alırım diyor.
Asal maliyette de bizim zamanımızda genel üretim giderleri mi vardı diye bir soru sormuştuk, hatırlarsınız. Ben sadece diyor direkt ilk madde malzemeyle direkt işçilik alırım, e, olayı kapatırım diyor ama rasyonel olmadığını ifade etmiştik arkadaşlar. Şimdi söz konusu maliyet yöntemleriyle alakalı bir örneğimiz var. Örnek birimiz. Örneğimizde diyor ki Akdeniz Üretim İşletmesi'nin Mart ayı maliyet giderleri ve üretim miktarları şu şekildedir. İşletmenin direkt ilk madde malzeme giderleri dokuz yüz bin, direkt işçilik giderleri beş yüz bin, genel üretim giderlerinin sabit kısmı üç yüz elli bin, genel üretim giderlerinin değişken kısmı iki yüz elli bin. Ve bir bilgi veriyor. Diyor ki işletme Mart ayında yüzde seksen kapasite kullanım oranına ulaşmıştır. Mart ayında dört bin birim mamul üretmiştir. Her bir yönteme göre toplam maliyeti bulunuz. Her bir yönteme göre birim maliyeti bulunuz şeklinde bir sorumuz var. Görseli hatırlamanız açısından ilk yukarıdaki görseli bir önceki slaytımızda aynısını koydum. Şimdi tam maliyet ne demişti? Fark etmez, ne olursan gel kabulümdür diyor. O zaman hem direkt ilk madde malzeme giderini aldım dokuz yüz bin, direkt işçilik giderini aldım beş yüz bin, genel üretim giderlerinin değişken kısmını aldım iki yüz elli bin ve genel üretim giderlerinin sabit kısmını aldım üç yüz elli bin. Değişkene geçtim. O da dedi ki yani ben sabitleri sevmiyorum. Bu nedenle ben de direkt ilk madde malzemeyi alırım senin gibi, direkt işçiliği alırım ve genel üretim giderleri değişken kısmını alırım dedi ve ekledik. Normal maliyet, ben senin kadar, e, sert değilim. E, ben genel üretim giderlerini az severim. Evet, senin gibi hiç sevmemezlik yapmam ama az severim. Bu nedenle kapasite kullanım oranı kadar alacağım der ve baktığımız zaman da arkadaşlar, e, işletmenin Mart ayındaki kapasite kullanım oranı yüzde seksen olduğu için genel üretim giderlerinin sabit kısmının yani üç yüz elli bin T L'nin yüzde seksenini aldığımız zaman da iki yüz seksen bin sonucuna ulaşmış oluyoruz. Asal maliyet rasyonel olmayan ilkel bir maliyet sistemiydi. O sadece direkt ilk madde malzeme ve direkt işçilik giderleri alıyordu. Genel üretim giderleri benim için yoktur. Bizim zamanımızda genel üretim giderleri mi vardı diye bir soru sormuştu. Hatırlayacaksınız. dokuz yüz bin direkt ilk madde malzemeyi aldık ve direkt işçilik olmak üzere beş yüz bin lirayı da ilgili maliyet sistemine eklemiş olduk.
Evet, bunları hesapladık. Şimdi yapmamız gereken toplam maliyeti bulmak. E zaten tam maliyette hepsini aldığım için dokuz yüz bin, beş yüz bin, iki yüz elli bin ve üç yüz elli bin olmak üzere iki milyon ediyor. Değişken kısmında da dokuz yüz bin, beş yüz bin, iki yüz elli bin olmak üzere bir milyon altı yüz elli bin ediyor. Normal maliyette topladığım zaman bir milyon dokuz yüz otuz bin liraya ulaşıyorum. Asal maliyette de direkt ilk madde malzeme ve direkt işçilikleri aldığım için bir milyon dört yüz bin olarak topluyorum. Demiş ki soruda her bir yönteme göre toplam maliyeti bulunuz. Evet, bulduk. Ama demiş ki bir de birim maliyeti de istiyorum ben. Haydi bakalım birim maliyeti de bul sen. Tamam dedik. Üretim miktarı ne, de, ne kadardı Mart ayında? dört bin birimdi. Hepsinin için aynı olduğundan dolayı dört bin, dört bin, dört bin, dört bin şeklinde yazdım. E, birim maliyette nasıl bulunuyordu? Toplam maliyeti biz üretim miktarına bölersek de birim maliyeti buluyorduk. Bakın işletme için eğer tam maliyet yöntemini kullanırsa birim maliyet beş yüz, değişken kısmı kullanırsa dört yüz on iki buçuk, normal maliyet yöntemini kullanırsa dört yüz seksen iki buçuk, asal maliyet yöntemini kullanırsa üç yüz elli T L birim maliyete ulaşmış oluyoruz. Konu daha iyi pekişsin amacıyla bir örneğimiz daha var. Örnek iki. Karadeniz Üretim İşletmesi'nin Mayıs ayı maliyet giderleri ve üretim miktarları şu şekildeymiş. Direkt ilk madde malzeme giderleri üç yüz bin, direkt işçilik giderleri yüz bin, genel üretim giderlerinin sabit kısmı seksen bin, genel üretim giderlerinin değişken kısmı altmış bin. İşletme yıllık on altı bin adet mamul üretim kapasitesine sahip olup bu dönemde yani Mayıs ayında on iki bin adet mamul üretmiştir diyor. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Tam maliyet yöntemine göre, değişken maliyet yöntemine göre ve normal maliyet yöntemine göre toplam üretim maliyetlerini bulunuz. Ek olarak birim mamul maliyetlerini de hesaplayınız dedi. Artık aşina olduğumuzu düşünüyorum. Tam maliyette hepsini almamız gerekiyor. Değişkende sabit kısmı göz ardı edeceğiz. Normal maliyette de sabit kısmının kapasite kullanım oranını da alacağız. O zaman bakın burada bir kapasite kullanım oranı ile alakalı bir bilgilendirme yapmamış. Ancak demiş ki yıllık on altı bin adet mamul üretme kapasitesine sahip. Ancak Mayıs ayında işletme on iki bin adet mamul üretmiştir. O zaman ne yapacağım ben? on iki bin adet bölü on altı bin adet dediğim zaman kapasite kullanım oranını bulacağım. on iki bin bölü on altı bin adet eşittir yüzde yetmiş beşe tekabül ediyor. Yani işletme Mayıs ayında yüzde yetmiş beşlik kapasite kullanım oranıyla hareket ettiği anlamına geliyor. O zaman ne yapacağım?
Genel üretim giderlerinin sabit kısmının yüzde yetmiş beşini alacağım. seksen bin liraydı genel üretim giderlerinin sabit kısmı. yüzde yetmiş beşi altmış bin ediyor arkadaşlar. Toplam maliyetleri tablodan da görüleceği üzere net bir şekilde buluyorum. Tam maliyet için beş yüz kırk bin, değişken maliyet yöntemi için dört yüz altmış bin, normal maliyet yöntemi için beş yüz yirmi bin, asal maliyet yöntemi için de dört yüz bin arkadaşlar. Şimdi toplam maliyeti buldum. Ama soruda diyor ki birim maliyeti de hesapla. Benim için hiçbir problem yok. Ben Mayıs ayında ne kadar mamul ürettim? on iki bin birim mamul ürettim. O zaman her bir yönteme göre bulduğum toplam maliyeti üretim miktarına böldüğüm zaman her bir yönteme göre birim maliyeti elde etmiş oluyorum. Bu kapsamda tam maliyet kırk beş T L, değişken maliyet birim maliyetten bahsediyorum tabii ki otuz sekiz nokta otuz üç T L, normal maliyetteki birim maliyet kırk üç nokta otuz üç T L, asal maliyet yöntemine göre birim maliyet ise otuz üç nokta otuz üç T L arkadaşlar. Evet, bu videoda kapsamına göre maliyet yöntemleriyle alakalı bilgilendirmede bulunduk. Bu tablo üzerinden vermiş olduğum o görsellere çalıştığınız takdirde hiçbir şekilde bununla ilgili bir soru k-, e, karşısında, e, problem yaşayamayacaksınız arkadaşlar. E, öncelikle dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yararlı olduğunu düşünüyorsanız da her zamanki gibi beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. İyi günler diliyorum.